Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü görevine atanan Hüseyin Er için ilçe binası önünde bir veda töreni düzenlendi. Müdür Er'e bugüne kadar yaptığı çalışmalarından dolayı personel tarafından çiçek verildi. Personelle ve öğretmenlerle tek tek vedalaşan Hüseyin Er görevini en iyi şekilde yapacağını belirterek herkesten helallik istedi.
Ee, yazım Cuma günü akşam geç vakitte geldi. Bir aksilik olmazsa inşallah bugün e, öğleden sonra ayrılacağım. Bugün Antalya'da yeni görevime başlamayı düşünüyorum. Ee, tabii ki e, yeni eğitim öğretim yılını e, çelenk sunma törenini burada yapıp e, Antalya'ya gitmemiz, birlik ve beraberlik içerisinde çalışmamız bizim ne kadar güçlü ve büyük bir aile olduğumuzu gösteriyor. Bu bir görevdir. Görevimizi en iyi şekilde yapacağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Personellerim olduğu için her zaman ifade ettim, gurur duyuyorum. Alanya için hep birlikte en güzelini yapmak istedik ve bunun yapıldığını kamuoyundan duyuyoruz. Ee, bununla da gururlanıyoruz. Ee, bu bir veda değil, yeni bir başlangıç. İnşallah e, Vali Bey'le görüşeceğiz. Eğer yarın şartlar uygun olursa ben geleceğim tekrar. Ee, bugün biraz erken hareket etmemiz gerekti. Plan dışı oldu. Ee, tekrar e, hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum. E, hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık. Sağ olun.
Hüseyin Er'in yerine geçici bir süre ile vekalet edecek isim Alanya İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Ahmet Sarı oldu. Alanya Milli Eğitim Müdürlüğü görevine ise Alanya Milli Eğitim Şube Müdürü Emin Yaman'ın görevlendirilmesi bekleniyor.